Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl e, videonun fon rengi değişir onu göstereceğim. Örneğin bir tane iki tane video alıyoruz. Şöyle benim bir sürü klipsim var zaten. E, isterseniz eğer bu video on like gelirse bu klipslerin birkaç bir yani burada bir yüz elli, yüz taneye yakın klips var. Ben bunların elli tanesini falan YouTube'da oynatma listesine koyabilirim. Bunu istiyorsanız e, on like yeterli, evet, dediğim gibi. Şimdi bir tane yapacağız. Mesela tam bu geliyor burada. Tam burada atlayacağım ama başka bir video gelecek. Bunu aldık. Bunun yerine de kim gelsin? Tam atladığı zaman da şu Messi'nin şu videosu gelsin. Şuradan kırpalım da biraz. Şöyle yaptık. Sıkıştırıyor. Siz bunu tabii müziğe göre yaparsınız. Ben de şu an bir müzik seçebileceğim bir müzik yok. Tam burada böyle dedim. Buraya getirdim. Şöyle yapsak. Şunun da müziğine giderelim. Ses düzeyinden bunu hemen sıfıra çekelim. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Tam bu buradan atlayacak. Çak. Burada fon değişecek. Evet. Video değiştirmeyi de gösterdim zaten. Buraya bir de soldurma koyalım. Arkadaşlar nasıl yapılır? Videoyu böl dedikten sonra buradaki yere tıklayıp soldurma diyoruz. Bunu biraz kısa yapıyoruz tabi. iki saniye yapıyoruz. Şöyle. Bir de burada neydi? Ha, şey göstermiştim önceki videoda. Tam şuradayken. Buraya bir de animasyonlardan şey ekleyelim. Yatay sallama eklesem yok. Dikey salla yeter. Şu şekilde şu an. Böyle biraz garip oldu. Tam bu video geldiği zaman bindirme diyoruz arkadaşlar. Ee, zaten indirmeyi göstermiştim. Fotoğraf indirmeyi Google'dan. Oradan istediğiniz herhangi bir rengi ya da böyle futbolcu da olabilir. İndiriyorsunuz. Mesela mavi ben indirmiştim eskiden. Ama farklı göstereyim. Bir tane de şöyle turuncumsu bir şey var. Heh.
Tamam. Bunu şimdi şunun süresini ayarlıyoruz. Birleştirip bindirme diye ekliyoruz. Bunun rengi değişiyor. Mesela bak. Burada rengi değişti işte. Buraya bir sürü renk koyarak da karıştırabiliyorsunuz benim bildiğim. Mesela bu renkten de koyalım. Birleştir dedik. Biraz garip oluyor. Ama bence gayet güzel bir renk gibi. Bu videom bu kadardı. Kısa bir konuydu yine. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Umarım işinize yaramıştır bu video.